Bak oğlum, bu kadar işimin gücümün arasında kalkıp seni parka getirdim. Niye? Sen rahat ol, girişken ol diye. Haydi bakalım, oyna şimdi.
Tamam anne.
Aa oğlum, koşma, terleyeceksin. Hasta olursun sonra.
Kaydıraktan kayabilir miyim anne?
Aa oğlum, düşersin. Allah korusun.
Anca kurtardı.
Peki şu kumda oynasam?
Aa oğlum, orada cam vardır, çivi vardır. Eline batar. Ee, olmaz.
Peki şuradaki çocuklarla oynasam bir şey olur mu anne?
Aa, olmaz oğlum, hastalıklıdır onlar. Sana da bulaştırırlar.
Ne hastası anne, ne güzel oynuyorlar işte.
Aa, yürü bakayım eve gidiyoruz. Seni getirdiğime pişman ettin beni. Bir daha park yok.
Ama anne. Şimdi küçük arkadaşlarımız Polat, Yusuf, Furkan, Aygül, Mehmet Tekin, Özge, Azra Nur şiirlerini sunacaklar.
Özge de var. Baba. Anne yanına. Fotoğraflarda tam geçti.
Tamam.
Nerede? Ağaç olsam dal olurum. Yaprak olurum sana gelirim. Deniz olsam su olurum anne, ırmak olurum sana gelirim. Bahçe olsan gülerim anne, par toprak olurum sana gelirim. Güneş olsan yol olurum anne, anne bayrak olurum sana geleyim. Anneciğim çiçeksin sen, çiçek diyemem sana, bülbül desem de olmaz güzel anneciğim. Bugün anne günü, en çok seven benim, seni candan kucaktan, elinden öperim. Yemeyip de yediren, giymeyip de giydiren, her an bir gülüşmen canım annem gül annem.
Siz hiç gülü kokladınız mı? İşte benim annem öyle kokar misler gibi. Siz hiç kelebek oldunuz mu baharda? Benim annem öpünce ben oldum. Pırpır etti kanatlarım. Siz hiç gökyüzünde parlayan yıldıza baktınız mı sevinerek? İşte ben anneme öyle baktım. Gözlerim kamaştı.
Şimdi de size sabah grubunun Kelebekler ve Minik Yıldızlar sınıfları Kezban Yenge ve Roman Havası oyunlarını oynayacaklar.
Bak anne, bak abiler, ablalar nasıl oynuyor.
Şarkı değişiyor. Alo. Ferhat abi, şimdi çocukların eğlencesindeyiz de. Ben müsait olunca sizi arayayım, olur mu abi? Alo. Mustafa ben abi. Sarıvelilerden. <laughs> Tamam abi. Sağlık olsun, tamam. Hadi görüşürüz. Işık açmadılar ya. Bak bak en arkadakine bak sen.
En sondaki mi?
Çocuklar ne bekleyeceğiz? Ah.
Biraz hamur açsalar daha güzel.
Evet.
Canım annem, gözlerin yıldızlardan parlak, sözlerin en berrak. Sevgin yüreğimde duracak, canım annem, güzel annem. Minik ellerimi tut, bırakma. Hazır, hazır et onları akşam.
Tamam, geçecek ya.
Beraber şarkı söyleyelim o zaman.
Sen de her şeyi hemen
Canım annem, güzel annem.
çekim var.
Alperen, Zeliha, Sudenaz, Mehmet, Koray şiirlerini sunacaklar.
Boyum olsa, bahçem olsa, ipek kumaş poğaçam olsa, sabah olsa, akşam olsa, annem gitmese yanımdan. Anne.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor.
Anneciğim seni ben, anneciğim seni ben sarı saçlı bebekten canımdan çok severim.
Kızım buna dokunma.
Evimizin kalbi talı, temeli kanadı kolu, yüreği sevgiyle dolu benim annem, benim annem.
Bravo.
Anne senden ayrı duramam benim biricik annem.
Olsun. Çocuğun kendine güveni gelsin.
Her sabah uyanınca seni ararım hemen.
Bravo.
Kulağında tatlı sesin, ninni yavrum uyu dersin, sevgi bağını eksilmesin anneciğim biricim.
Bravo.
Yüreğimin derinliğinden gelen tüm sevgi sözcüklerini ve mutluluk dileklerimi bugün sana sunuyorum. Sen ki beni hayata bağlayan, koruyan ve yetiştirensin. Gülen gözlerinin sıcaklığı ile beni ısıtan, kalbindeki en güzel yeri bana ayıran biricik anneciğim. Her şeyi bana sen öğrettin. Arkadaşlığı, sevgiyi, hoşgörüyü. Bunun için yumuşacık ellerinden öpmek, senin kucağında kalmak istiyorum. Günün kutlu, ömrün mutlu olsun anneciğim.
Kelebekler ve Minik Yıldızlar öğle grubunun Ben Kalender Meşrebim müziğiyle dans gösterilerini izleyeceğiz.
Ha, Ethem geliyor.